Ya sadakat ya ölüm.
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
Alçaklar!
Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll
Ben adaletim.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün o benden çok beklediğiniz Navori Garen'in mantığını anlatacağım. Navori Garen'in ne kadar güçlü olduğundan bahsedeceğim. Ben de sizlere bahsetmek için heyecanlıyım. Bir süredir video çekemiyordum ama tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir beğeninizi alırım arkadaşlar şimdiden. Ben bu arada videoyu yani fark etmişsinizdir. Videolarda beğeni istemiyorum ama gönlünüzden kopuyorsa böyle tak tak diye böyle aniden atabilirsiniz böyle bir anda ama böyle tak diye. Karşımızda Jayce var. Hani Jayce matchup'ı yani çok zor değil ama bu karakter bizi kayıtlıyor. Adam sürat coşkusu almış. Yenilmez girmiş. Ondan dolayı biraz kafa olarak rahatım. Kafa olarak rahatım. Sürat coşkusu aldığı zaman çünkü hani hem zaten bizi fırlatıyor, üstüne bir de hızlı koşuyor, yakalayamıyorsun. Böyle güzel olacak, yakalayabileceğiz. Zaten çizme falan aldıktan sonra her şey daha tatlı olur diye düşünüyorum. Şu an koridoru pushladı diye biraz sakin oynayacağım. Olabildiğince farmlarımı alayım. Sonrasında zaten bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Okey. Farm olarak aynıyız. Adam bayağı bir manasını harcadı. Ben rahatım, canım zaten yenileniyor. Ama o kadar da saygısızlık yaparsa... Heh. Tamam. Ya dediğim buydu mesela. Tamam beni geri itiyor. Hızlı bir şekilde kaçabiliyor ama sürat coşkusu olmadığı için aşırı hızlı bir şekilde geri kaçamıyor. Yine kaçıyor ama aşırı hızlı bir şekilde kaçamıyor. Onun için böyle hafif trade'larda ultimiz geldiği zaman tak diye kesebiliriz. Şu an adam koridoru pushlamasına rağmen bakın minyonda öndeyim. Ama ben aslında şu anda alt level'i bekliyorum. Çünkü alt levelde garanti bir kill çıkartabilirim. Hani adamın flash'ına flash atarım. Ultimle birlikte hasarımı çıkartırım diye düşünüyorum. Ondan dolayı biraz sakin kalmaya çalışıyorum. Alt levelden sonra güzel bir şekilde kill'imizi alırız. Harbiden de dediğimi yapıyor. Ya bayılıyorum ya. Böyle dediğimi yapmaya gerçekten bayılıyorum ya. Adam aniden kandırdı. Bir anda neler olduğunu bile anlamadı yani. Şunu da aldık. Mükemmel bir minyon sayısıyla base'imizi atıyoruz. Güzel bir şekilde başladık oyunumuza. Aha. Flash yok onun. Güzel. Bir tane de plate alırsam buradan tamam, güzel. Ne kadar hızlı kasarsam Navori itemlerimi o kadar hızlı çekerim ve o kadar rahat taşıyabilirim bu oyunu. Hop. Ha, zalet. Oğlum çizmem var, çizmem. Buraya pushlayacağım, base'imi atacağım hızlı bir şekilde. Kesemez zaten beni.
Bu arada arkadaşlar bak adamlar kuş kuş bölüyor tamam mı sürekli? Ya savaşma kanka, savaşmak zorunda değilsin yani. Savaşmayacaksın, rahat bir şekilde kazanacağız biz bu oyunu. Geçen mesela bak ana hesabımda dereceli atıyordum. AD carry geldi. AD carry geldi ve hani normal bir şekilde oynadım. Karşımda da o tipi Twitch vardı. Adam böyle her saniye görünmez olup içimde falan çıkıyordu ama ölmeden oynadım. Yani bunun videosunu atabilirim isterseniz. Kayda almıştım galiba. Yani aşırı zor değil bazı şeyler ama işte takım arkadaşlarım zorlaştırıyor durumu. Ne yapıyorsunuz kanka? Ya flash'ın ultin var ama tabii atmamak sana kalmış. Tamam kanka. Kule altınımı alma benim. Alma kanka altınımı. 7 levelsin. Mümkünse alma yani. Adam bir de flash falan atıyor üstüme ya. Orada bir Hugo flash ulti atsa keserdi bu arada da işte. Şu an ilk 10 maçımı attığım için unranked bu hesap. Yani bazı oyuncular iyi oynuyor, bazıları çok weak yani. Selam bebek, ben kelebek. Şu an ikinci tam Hayret Dansçı alacağız. Hayret Dansçım da hızlı bir şekilde biterse eğer ki zaten çok az kaldı. Aldım alacağım. Sonrasında Navori rushlayıp sakin bir şekilde ya yavaş oynamanız lazım arkadaşlar. Gereksiz zorlamayacaksınız bazı şeyleri. Sakin sakin oyunumuzu oynayacağız, kazanacağız. Hadi oğlum yöne. Zaten takım koşup koşup intiyor. Sen yaparsın ya. Yaparsan sen yaparsın orayı. İnsan değilsiniz kanka ya. Valla. Koşup koşup ölün sadece ya. İnsan değilsiniz ya. İnsanlıktan çıkmışsınız. Maalesef çıkmışsınız. Çirkin bir fight orası. Baya baya. Ya keşke ultimi atsaydım Braum'a ya. Adamda da shutdown varmış. Ya kill alıp almamaları çok önemli değil de adamlar kuş bölmesin kanka ya. Kuş böldükleri zaman ben bir şey yapamıyorum. Hayatta kalın ya. Bakın adamların suratına diye bakın yani. Bön bön bakın suratlarını. İlla ki fight atıp savaşmak zorunda değilsiniz yani. Ölmek zorunda değilsiniz. Xayah da bana gelecek. Ya böyle böyle işte hani adamlar üstüme çeke çeke biraz şey yapacağım. Xayah'ta da bu arada 1000 altın var ya. Onu böyle dümenden bir şekilde alsam var ya uf.
Çok iyi be oğlum. 1000 altını koyduk valla. 1000 altını koyduk vallahi cebe. Onu da aldınız. Oraya ama daha ya yok. Ben zorlamam oraya. Ölmek istemiyorum hiç. Aa, kanka ya. Shutdown neyse. Şey alamadı en azından ya. Ya biliyorum Lee Sin ultisi olmasa çok güzel oynayacağım orayı da adamın ultisi var. Ultisi olduğu için yani zaten. Hadi oğlum be Viego, şaşırt beni be kanka. Hadi ya. Vallahi oynayabilirsin ya. Oynayabilirsin bence. Ben sana... Hadi oğlum. Hadi helal lan sana. Helal. Helal oluşum benim. Şimdi geldik zurnanın zor dediği yere. Navori'miz bitti, tamam mı? Navori'miz bitti şu an. Oynarsam oynarım. İyi oynarsam oynarım. Kötü oynarsam inti koyarım ve çok kötü olur her şey. İyi oynamak zorundayım adeta. Tamam. Ya kanka ben hangi birini keseceğim ki orada? Hadi be daha hızlı. Oğlum Jone kanka sen skill'lerini neye atıyorsun? Ben anlamadım ki ya. Ölü adam bitti mi? Ölü adam bitti. Neyse neyse tamam, ölme ölme. Ölme. Ejderi alın çok hızlı. Koş ejderi al. Gerçi alamayacak ki ya. Sal kanka işte. Adam şey geliyor. Kassadin geliyor. Alamazsın ki. Yardım eden biri yok sana. Yardım eden biri yok. Güzel kardeşim benim. Canım kardeşim benim. Yardım eden bir. Bak onu 5K can bıraktın. Şimdi adamlar alacak. Nasıl alacaksın? Ah be güzel kardeşim benim. Canım kardeşim benim. Bir tanem benim. Siz win almasanız oluyor. Böyle alacağım böyle şapalığa böyle vuracaksın. Koşup koşup öldün lan bütün oyun. Koşup koşup öldün sadece. Başka hiçbir şey yapmadın. Bir kere tapa geldi. Onda da zaten ben adamın canını az bırakmışım. Kuleye de pushlamışız şeyi. Bir zahmet gelsin yani. Kessin adamı. Keselim yani. Bir zahmet yani. Yoldan geçerken geldi onda da. Helal oğlum yöne. Geliyorum oraya tekrar.
Of. Zor ya. Vallahi maalesef arkadaşlar kaybettik bu oyunu ama ne yapayım ki ya? Ne yapayım yani? Ya güçlüyüm iyi hoş ama işte Braum'un şeyini yiyorum sürekli. Q'sunu yiyorum. Karakter duruyor olduğu yerde. Kassadin zaten fazla tank. Karakteri kesemiyoruz. İlkeri yok takımda. Jungle yok takımda. Yani anla ki. Oğlum bunlar nasıl girişler kanka? Bunlar nasıl oynayışlar ya? Anla ki ya. Flash'ım flash'ım hiçbir şeyim yok. Çıkartın beni bu oyundan, benden bu kadar. Ya arkadaşlar bu it bu şekil güzel aslında ama ya harbiden oynanacak oyun bırakmadılar ya. Bir tane insan yok ki kanka takım. Ya ben Viego, Viego demişim. Yone belki biraz oynar diye düşünüyordum. Adam botta hani flash'ı var, ultisi var, bir şeyleri var. Xayah'ı kesemedi. Orada zaten iyice bitti oyun. Biri böyle ekstra oynasa benimle birlikte çok azıcık oynasa vallahi kazandıracaktım oyunu da yok yani. Hiçbiri oynamıyor. Ya burada zar zor adamları kestiler bir şey. Gerçi bak güzel yerde kestiler. Şu Dragon'u almamız lazım. Ben de doğacağım. Vallahi dakika 30'da full item olduk ama ne kadar kurtarır bu full item bizi bilmiyorum ya. Kassadin çok güçlü kanka. Kassadin'i kesemiyoruz maalesef. Adam base teleport atmış kanka ya. Adam base teleport. Ya kesemiyoruz kanka adamı. Ne yapabilirim? Hani bilmiyorum ya. Birileri hasar vurmuyor adama. Birileri hasar vurmuyor. Anla ki ya arkadaşlar. Uf, kas kontrol. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Valla Navori de böyle. Ya ben bununla ilgili Bir tane daha düzgün insan evlatlarıyla oynadığım bir video çekerim zaten size. Bu maç harbiden yapacak bir şey yok yani. Dördünden birazcık oynasa, azıcık oynasa hala daha küfür ediyorlar. Baksana kanka mesela Viego'nun oynadığı oyunlara. 4-9, 5-9, 4-14. Canı sıkılmış Viego alıyor ormana, sağ sol yapıyor. Ya, takıl kanka bu elo'da, ne diyeyim sana, çürü burada. Vallahi değişik arkadaşlar ya. Harbiden anla ki yani yapabileceğim bir şey yok. Dördünden birazcık oyun. Baksana hasarlara falan bir bak yani 10K falan vurmuşlar. Ben Yone'den ümitliydim. Yone güçlü bir char çünkü. Yani iyi oynarsa gerçekten maçları taşıyabiliyor. Ekstra bir de ben de iyi oynuyorum. Ama yok yani. Hani hiçbir ekstra bir şeyler yapmadı. Anla ki yapacak bir şey yok. Dediğim gibi daha keyifli, daha güzel bir videosunu çekerim ben size bunların. Elimden geleni yaptım. Ya şey de yapamıyorum. Braum AD falan kasmış kanka. İnsan yerine koymadığı için bizim bot lane'i. Adam bana bir tane Q atıyor, 400 vuruyor. Yani bunlar da güçlü. Hiçbir şey yapmasalar skill bastıkları için kesiyorlar beni yani. Dediğim gibi bir kişinin de olsa ekstra bir şeyler yapması lazımdı benimle. Anla ki denemiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz teşekkür ederim. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Biraz midemi bulandırdı bu oyun ya. Harbiden biraz midemi bulandırdı. Gidiyorum ben. Dayanamıyorum daha fazla. Canavarlar.
Aslında değilimdir pek narsist biri ama oluyorum gün ve gün yaralarım derim. Dudakların iyileştirebilir belki de beni. Teni esmer, saçları kıvırcık, cennet alışkın değilimdir pek. Evet, genelde melekler değil şeytanlar bulur beni ve sana olmaz istediğimiz.